Merhabalar takipçilerim. Bugün sizlerle domates sosunu yapacağız. Önce domateslerimizi yıkadık. Ben yumurta domates kullandım. Etli olduğu için suyu az olan domatesi tercih ettim. Şöyle yıkadık, uçlarını temizledik. Bu şekilde doğradık. Sarımsağımızı soyduk. Bu şekilde tekrar doğradık. Acı biberimizi yıkadık. Bu şekilde doğradık. Maydanozumuzu ekledik. Yine bunlar doğranacak. Tuzumuz, limon tuzumuz, bir su bardağı sıvı yağımız, sirkemiz, bidonumuz <laughs> ve böyle leğenimiz. Biz bunu bu şekilde göstereyim. Bu şekilde hazırladım ben sizler için. Ah, orada kavunumuz da görünüyor. Umarım tadı güzel olur, kavunumuzun da yeriz. Daha sonra böyle robotta bu şekilde doğrayacağız. Doğradıktan sonra hepsini leğende karıştıracağız. Ben başlayayım doğramaya. Bu şekilde doğrandı. Bu şekilde domateslerimizi atalım. Çok fazla macun haline getirmeyelim.
Şöyle iri kıyım olsun. Çok fazla ezmeden. Domatesimizi bu şekilde doğradık. Üzerine maydanozumuzu doğradık. Şimdi içerisine sarımsağımızı bırakalım. Kışın kısırların yanında, patates salatalarının yanında, çorbaların yanında, yemeklerin yanında masalarımızda çok güzel bir sos oluyor. İştah açıyor. Şöyle şimdi acı biberlerimizi atalım. Benimki gayet acı biberdi. Çünkü acıyı seviyoruz ailece. Şimdi bir yemek kaşığı şöyle önce bırakalım tuzumuzu. Kaya tuzu kullanıyoruz. Şöyle ikinci kaşığı da dökelim. Daha sonradan tadına bakalım. Eğer tuzsuz görürsek, yani normal yemek tuzu olacak tuzumuz. Şöyle ölçülü yapalım. Şöyle de bir kaşık limon tuzumuzu ekleyelim. İsterseniz biraz daha bırakalım. Tam dolu yemek kaşığı olsun limon tuzumuz. Şöyle. Şimdi bir bardak sıvı yağımızı dökelim. Bu yağ yeterli bence. Şimdi şöyle göstereyim ben bu şekilde. Şöyle bardağın dibinde olacak şekilde sirkemizi ekleyelim. Yine sonra tadına bakarız. Sirke lezzeti geliyorsa bu yeterli gelecektir. Şimdi domatesimizi bıraktık. Maydanozumuzu doğradık. Sarımsağımızı doğradık. Elle, makineye atmadım ben, robota. Tekrar elle biberlerimizi doğradık. Limon tuzumuzu, sirkemizi, tuzumuzu ve sıvı yağımızı bıraktık. Şimdi güzelce bir karıştıralım.
Domates yumurtayı seçmemin sebebi buydu hanımlar. Çok fazla suyu yok. Sudan ziyade daha etli bir domates olduğu için ben yumurta domates kullandım. Tadını da çok seviyorum. Normal yemeklerimde de çoğu zaman her zaman yumurta domates kullanıyorum. Şöyle bir güzel karıştıralım. Çok fazla ezmeyelim, örselemeyelim. Nazik nazik böyle yapalım. Şimdi hanımlar böyle bu şekilde tuzumuz ve limon tuzumuz içerisinde eriyene kadar, yani tadlar, lezzetleri birbirine karışana kadar şöyle bir yarım saat falan bekletelim. Erisin bir güzel, daha sonra da karıştıralım. Daha sonradan bidonumuza dolduralım. Şöyle bir tuzu ve limon tuzu ve sirkesi, yağı şöyle bir alsın birbirine. Bir yarım saat bekleyelim. Evet, bir yarım saat kadar bekledim. Şimdi kepçeyle bidonuma doldurmaya geldi. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Allah yemeği nasip etsin diyelim. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla, ağzımızın tadıyla. Çünkü şu sıralar bayağı bir yorgunluklar geçiriyoruz ülke olarak. Hava şartları olsun, işte ekonomi olsun. Özellikle Covid'den sonra sağlığımız gerçekten pek yerinde değil. Allah yemeği nasip etsin diyelim. Yapanlar olursa sizlere de afiyet şifalar olsun. Yani turşu, sos, bu tür asitli gıdaların vücuda iyi geldiği söyleniyor doktorlar tarafından. Yani bir nevi antibiyotik görevi görüyormuş. O yüzden bu sene bol bol turşuya, sosa, bu şekil yiyeceklere devam edelim. Ya kış hazırlıklarımız da başladı. Şimdi önce sosumuzdan başladık. Buzdolabını dolduralım. Daha sonra erişte keseceğiz. Bende bir de erişte olayı var. Siparişlerim yavaş yavaş oluşuyor. Oluştuktan sonra bu defa da şey yapacağız. Erişte keseceğiz. İnşallah bir diğer videomda da erişte kesimini beraber yaparız.
Bidonumuzu doldurduktan sonra ağzını güzelce bir kapatalım. Eskiden anneannelerimiz, annelerimiz şey yapardı. Hamurla kapatırdı ağızlarını. Ben koli bandıyla kapatacağım. Hava almaması lazım. Daha sonra her gün işte şöyle bidonu bir alt üstü yaparız. Karıştırırız. Çünkü malzemeler birbirine girsin istiyoruz. Bidonu öyle başıboş bırakmayalım. Ara ara bidonumuza sahip çıkalım. Hava alıyor mu diye bakalım. Bidonumuz da tam gelecek inşallah. Ben şöyle tek elde çekim zor oluyor benim için. Bidonumuzun etrafını yıkayalım bayanlar. Bu şekilde şöyle göstereyim. Ağzını kapatalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ağzını kapatalım. İyice sıkalım. Sıktıktan sonra etrafını koli bandıyla geçelim. Afiyet şifalar olsun inşallah. Abone olmanızı ve görüşlerinizi yorumlarda yayınlarsanız çok teşekkür ederim. Afiyet şifalar olsun. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum sevgilerle.